Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için Kerem Bürsin'den gelen muhteşem bir görüntünü paylaşıyorum. Kerem Bürsin yine muhteşem bir story paylaşımı yaptı. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin yeni paylaşımlarıyla herkesi hayran bırakmayı başarıyor. Ben de sizler için Kerem Bürsin'den gelen mükemmel bir görüntünü paylaşmış oldum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz sık sık mükemmel görüntülerle ekranlarımıza geliyor. Ve sizler için oldukça güzel görüntüler getirmekteyiz. Mükemmel paylaşımlarımız yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Kerem Bürsin'den daha da güzel yepyeni karelerimiz olacak. Sizler için seve seve paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.